Merhaba arkadaşlar, Java derslerinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde yapıcı metodlardan bahsetmiştim, sınıf oluşturmadan bahsetmiştim. Bu sınıfa ait bir nesnenin nasıl oluşturulacağından bahsetmiştik ve ilk nesnemizi oluşturup buradaki varsayılan yapıcı metodu çağırıp ekrana ülke oluşturuldu yazdırmıştık. Bugün yeni bir yapıcı metod yazacağız. Bu sefer parametre alan bir yapıcı metot yazacağız. Şimdi yapıcı metodlar arkadaşlar yine sınıf ismiyle aynı olacaklar. Hiçbir fark yok. Ülkeler diyoruz. Ülkeler. Şu şekilde yeni bir yapıcı metod oluşturuyorum. Bu sefer içerisine parametre yazacağım. Mesela parametreler ne olacak? Ne olsun? String isim için i, kuruluş tarihi için kt ve yüz ölçümü için y o olsun. Ne yapacak bu? Aldığı değerleri, parametre olarak aldığı değerleri yukarıdaki değişkenlere atayacak. Dolayısıyla yukarıdaki değişken neydi? İsim eşittir. Buradan isim olarak i'yi alacak. Kuruluş tarihi, buradan kuruluş tarihini alacak. Buradan da yüz ölçümünü alacak. Bu şekilde parametre olarak aldığı değerleri yukarıda sınıfa ait yerel değişkenlere tanımlamış olduk. Şimdi dikkat ederseniz iki tane yapıcı metodumuz var. İkisinin de ismini aynı fakat birisi parametre alıyor, diğeri almıyor. Pekala Java, daha doğrusu oluşturmuş olduğunuz nesne hangi yapıcı metodu kullanacağını nereden bilecek? Veya kaç tane yapıcı metot daha oluşturabiliriz? İstediğiniz kadar yapıcı metot oluşturabilirsiniz. Yalnız neyi farklı olması lazım? Aldığı parametreler farklı olması lazım. Biz 2 parametre alanda, 3 parametre alanda, 10 parametre alan yapıcı metodu oluşturabilirsiniz. Pekala hangi yapıcı metodu kullandığını oluşturulan nesne nereden bilecek? Şurada tanımlamış olduğunuz, yani new kelimesinden sonra çağırmış olduğunuz constructor aslında bunu belirliyor. Mesela şu an çalıştırdığınızda programı bu yapıcı metodu değil de bunu kullanıyor. Neden? Çünkü boş. Bakın hiçbir parametre almıyor. Dolayısıyla çalıştırırsanız tekrar aynısı ülke oluşturuldu yazacak. Şimdi şunu kullanalım. Bunun için yapıcı metoda parametreler vermemiz isteniyor. Dolayısıyla ülke 1 oluşturuyoruz. Mesela Türkiye ülkesini oluşturalım bu sınıftan. Hani aynı tip veriler oluşturacağız ya türden. Mesela bu ülkeler adı sınıftan bir ülke oluşturalım. Ne olsun mesela? Bu Türkiye olsun. İsmi Türkiye olsun. <sighs> Neydi ikincisi? Kuruluş tarihi. Neydi? Türkiye'nin 23 mü? 1923. Yüz ölçümü de 700 bin kilometre. 700 bin olsun. Bu kilometre kare denk olsun. Şimdi Çalıştırdığınızda bu sefer boş bir ekran verdi. Yani şunu çalıştırmadı da bu kodu çalıştırmış oldu. İsterseniz şunun altına aldığımız değerleri bir yazdırıp görelim. Ne olsun mesela? System out println hop println, evet. Burada şöyle yapalım. İsim ülkesi oluşturuldu desin. Altına system.out.println diyelim. Niye yanlış yazıyorum sürekli bunu? Evet. Yüz ölçümü diyelim. Yüz ölçümünde şu neydi? Yüz ölçümü olsun. Ve system.out.println burada kuruluş tarihi. Kuruluş tarihi. Tarihi. Evet. Güzel. Şimdi tekrar çalıştırıp bakarsak ikinci yapıcı metodun çalıştığını göreceğiz. Birincinin değil de, yani ülke oluşturuldu yazmadı da bu sefer diğer yapıcı metodu kullandığımız için bu kodu işledi ve sonundaki çıktıları verdi. Türkiye ülkesi oluşturuldu. Yüz ölçümü 700, kuruluş tarihi. Evet. Şimdi mesela bir başka ülke daha oluşturalım. Hani sınıfları kullanıyoruz. İşte nesne yönelik programlama yapıyoruz. Aynı türden veriler oluşturuyoruz. Bunlar geniş çaplı veriler. Yani bir değişken, bir integer değil, bir string değil ama daha çok böyle gerçek hayattaki nesneleri. Evet, aslında bu doğru kelime. Gerçek hayattaki nesneler gibi modelleme yapabilmek için sınıfları kullanıyoruz. Mesela ülkeleri modelliyoruz şu an. Siz farklı şekilde şeyler modelleyebilirsiniz. Bir matematik modeli yapabilirsiniz. Bir ekonomi modeli, bir oyunda karakter modeli. Ne bileyim işte çeşitli simülasyon programlarında farklı cihazların modeli gibi işinizi çok çok kolaylaştıracak, aslında organize edecek yapılar, nesne yönelimli programlama dilleri. Mesela işte işletim sistemlerinde kullandığınız butonlar, sekmeler, bunlar vesaire, pencereler hepsi birer sınıftan türetilmiş nesneler. Yani ayrı ayrı sürekli bu pencereler, butonlar oluşturulmuyor. Bir kere bir buton sınıfı yazılıyor. Buton sınıfından tüm butonlar türetiliyor. Ama özellikleri mesela nasıl burada işte ülke ismi, kuruluş tarihi, yüz ölçümü gibi varsa o butonun da işte butonun üstündeki yazı, rengi, <clears throat> ne bileyim işte tıklandığında olacak olaylar gibi tüm şeyler yine tek bir sınıftan türetilen farklı objeler, nesneler olmuş oluyor. Bunu daha ileride sürekli örnek yaptıkça daha iyi anlayacağız. Evet. Mesela başka bir ülke daha oluşturalım. Ülkeler sınıfından. Bu sefer de bu ülke 2 olsun.
Bu ülke 2'de de yine ikinci yapıcı metodu kullanalım. Ne olsun? Bu da Almanya olsun. Almanya. Evet. İkinci parametremiz neydi? Kuruluş tarihi. Yanlış hatırlamıyorsam 1800'lerde bir şey, 1870 miydi, 71 miydi? Öyle bir şeydi. Yüz ölçümü de kaç olsun? 300. Türkiye'nin yarısından daha düşük galiba. Neyse, çok önemli değil. Bunu da bu şekilde oluşturduk. Şuraya bir boşluk koyalım ki arda arda yazacak çünkü. Daha ayrık görünsünler. Print line, değil mi? Evet. Şu anda iki tane ülke oluşturmuş olduk. Bu programı çalıştırıp derleyip çalıştırdığınızda iki ülkeyi de yazmış oldu. Şu anda tek sınıftan, ülkeler sınıfından iki ülke oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi iki ülkeyi de kullandığımız yapıcı metot ikinci yapıcı metot. Şu şekilde ne alıyor? Argüman alıyor. Bu şekilde argüman alan, daha doğrusu yapıcı metodların nasıl kullanıldığını öğrendik. Argüman alan yapıcı metodların nasıl kullanıldığını öğrendik. İkinci derste de ikinci dersin içeriği de bu kadar olsun. Dersler ilerledikçe sınıflar kavramı daha iyi anlaşılacaktır umuyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.